Boğazımda düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutma beni. Gözünden damlayamayan gözyaşın olayım. Unutma beni, unutma beni. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutma beni. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni. La la lay. Sen de unutma beni. Bitmek bilmez kapkaranlık geceler boyunca. Unutma beni, unutma beni. Ayrılığın acısını kalbinde duyunca unutma beni, unutma beni. Gölgen gibi adım adım her solukta gün orada.
Ben nasıl ki Hüsnü unutmadım, sen de unutma beni. Unutama beni. Efendim içimden geldi. Esmeray vardı zamanında efendim. Ben 6-7 yaşındaydım. Bilirim, kıvırcık saçlıydı efendim. Bundan dolayı işte böyle sabote ediyorlar efendim. Yazıklar olsun size. Neyse bir şey demeyeceğim efendim. Çoğunlukla konuşmayayım da yani arayan kişi için söylüyorum. O da yani meçhul. Evet efendim, 7 yaşındaydım. Dinlerdim efendim. Aklıma geldi. Bir de kokuriye naşlamış olan kıvırcık saçlı Esmeray'dan bir Unutama Beni eseri seslendirdim efendim. Aa Roy, çok teşekkür ediyorum canım benim bir tanem. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Ne oldu kardeş, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı le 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 başıma yıktın. Ne oldu Hüsnü? Ne oldu, ne oldu? Nerede kaldın? Ulan Sibel, Ankara'dayım ya oğlum, diyor ve efendim öpüyorum sizleri. <laughs> Evet, bu parçayı Sibel Baysal'dan dinleyenler efendim. Tabii ki Sipsiye de zam geldi. Artık ne yapalım? 4 TL koyun üstüne ya. Ne yapalım efendim? <laughs> Hadi öpüyorum. Ayşe'yle mi kapatsam acaba şunla? Değil mi? İlk girdiğim şeyle kapatayım efendim. Ay efendim. Nereye? Ay şöyle. Dursana şöyle ya. Ha, şöyle dur hayatım. Evet efendim, birazdan Beşiktaş maçı. <laughs> Beşiktaş. <laughs> Gol atacağım. Gol. <laughs> Hadi öpüyorum efendim. Efendim, BaysalTV mutfağından merhabalar, selamlar olsun efendim. Güzel niyetli olan insanlara. Burada şunu söylemek istiyorum efendim. Öncelikle sevgili Feride Ceyda Canbebek hanımefendinin bana bugün göndermiş olduğu hem makyaj malzemesini bugün alamadım, yarın alacağım efendim. Evet. Burada ne yapmışım efendim? Ha, salata yapmışım.
Pirzola, bir de kola var. Kola var efendim. Deterjanlar var efendim. Yani bunun için kim bana gönderirse yani ama köpeğim zaten köpeklerime zaten Günnur olsun, Cansel Akman olsun gönderiyorlar efendim. Ama özellikle sevgili Feride Hanımefendi'ye Almanya'dan çok teşekkür ediyorum efendim. Evet. Bir de şunu için açtım. Yani ben biliyorsunuz efendim bana bir şey geldiğinde mesela burada ne var? Burada ipek şampuan var değil mi? Burada ne var? Piril var. Yani hediyenin işte armağanın küçüğü büyüğü olmaz efendim. Çok sevindirdi. Ama bir şey söylemek istiyorum. Burası çok önemli efendim. Burası çok önemli. Çünkü halası vefat etmiş efendim Ankara'da, yani Türkiye'de Ankara'da efendim. Babasını da acil olaraktan gece kalkmış uçak biletiyle ivedilikle efendim Ankara'ya cenazeye göndermiş. Ona çok üzüldüm efendim. Gerçekten Allah sabır versin diyorum. Evet efendim. Yani biliyorsunuz efendim yani gelen destekler olaraktan benim çok mutlu ediyor. Şöyle mutlu ediyor yayın açmakla. Onların isimlerini ve şu anda da bir kahpe evladı aradı. Sabote etmeye çalışıyor. No'ya aldım, finish yaptım. Bundan dolayı efendim yani çok mutlu oluyorum gerçekten. Yasmin'im bebeğim canım benim bir tanem hoş geldin. Güzel kızım benim. Ha. Nerede kalmıştım efendim? Böyle yayına girdiğimde böyle oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Bak şimdi arayan yok görüyorsun değil mi? Aa, sevgili Ceyda Feride Hanımefendi de buradaymış efendim. Görüyorsunuz. Evet Feride var mı benim bir burada bir yanlış konuşmam derken şeyi kastediyorum. Hani babanın şeyi babanı gönderdiğini söyledim bana. Gaya Güler hoş geldin. Halan mı vefat etmişti? Melek Kurtar'la hoş geldin. Evet efendim.
Hayır efendim. Yok, bunu yazan Feride değil ki. Ben sadece Feride'nin unuttum efendim. Bir yandan temizlik yapıyorum. Bir yandan şey yapıyorum. Yani dış işlerime gidiyorum. Arabam yok. Ondan sonra ne bileyim efendim yani halası diye biliyorum yani sevgili Feride'nin. Halası vefat etmiş, babasını Almanya'dan buraya göndermiş. Gecenin dün gece saatinde Deutschland Almanya'dan. Yani öyle biliyorum. Yani ha, anladım Yasmin. Anladım canım. Evet, o zaman ne diyoruz efendim? Çok teşekkür ediyorum kendisine. Makyaj malzemelerimi bugün alamadım. Çok yoruldum efendim. Judith hoş geldin. Evet, Judith Hanım da TC Yasmin onaylı olmasaydı Judith Hanım'a da inanmayacaktım. Onun o olduğuna dair efendim. Bunu da buradan söylemiş olayım. Çünkü herkes herkesin adına sahte fikirler açıyorlar. Yani bundan dolayı efendim yani en azından teyit etmek amaçlı Allah'tan ki güzel kızım Yasmin'im var. Evet. Efendim ne var bugün BAYSALTV mutfağında? Tabii ki pirzola efendim. İki tane görüyorsunuz ama yani hepsini kızartacak yiyecek değilim yani. Değil mi efendim? Ha, burada salatam var. Burada da salatam. Burada da ekmeğim var. Evet, sevgili Feride hanımefendiye çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Ondan sonra almış olduğum şey var efendim, mama var. O mamayı da zaten bana demişti ben sana göndereceğim parayı istediğin gibi hani kullanabilirsin diyerekten. Ben yine de ne yaptım? Bir 15 kiloluk mama aldım. Kuru mama aldım. Kuru mama aldım efendim. Yani Aruşka'ya aldım. Bestami'yi açtığım yayınlarda lütfen bahseden olursa tarafımdan, Sibel Baysal tarafından anında engellenir. Bunu da buradan söyleyeyim. Ben Bestami'ye ne yaptım? Bestami'nin annesiyim ben. O zaman Aruşka nerede? Aruşka burada. Neredesin kız? Ha, burada. Bestami'de bekliyoruz.
Yapmayın. Bir yayına girdiğim zaman kalkıp da 5 tane yapanları biliyorum. Yazanları biliyorum. Beni üzmeyin ya. Bana laf atın. Bana laf atın. Yeter. Diyoruz ve ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağladım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağladım, gülemem gayrı. Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Öpüyorum efendim. Kendinize iyi bakın.